Bu sahneyi izleyen bir milyon kişi ağladı. Bazıları videoyu yarıda kapattı. Çünkü yürekleri dayanamadı. Ama bazıları sonuna kadar izledi. Ve bir daha asla eskisi gibi olamadı. Bir gün yaşlı bir adam şehrin en kalabalık caddesinde elindeki küçük sandalyeyi yere koydu. Sandalyenin önünde sadece bir yazı vardı. Görme engelliyim ama size bir hikaye anlatabilirim. İnsanlar hızla geçip gidiyordu, kimse durmuyordu. Bazıları dalga geçti, bazıları başını bile çevirmedi. Yaşlı adamın gözleri görmüyordu ama kalbi her geçenin adımlarını duyuyordu. Ve her adımdan sonra biraz daha sessizleşiyordu. Derken küçük bir çocuk yaklaştı. Annesi elinden tuttuğu çocuğu hayır, dokunma diye geri çekti. Ama çocuk ısrar etti. Adamın yanına geldi ve şöyle dedi. Bana hikayeni anlatır mısın amca? Yaşlı adam bir an sustu. Sonra gözleri doldu. Evladım, benim anlatacak hikayem yok. Ben sadece bir insanın merhametini arıyordum. Yıllardır bir kişiye bile dokunamadım. Sadece bir merhaba, sadece bir nasılsın duymak istedim. Çocuk cebinden bir oyuncak çıkardı. En sevdiği arabasıydı. Ona uzattı. O zaman bu senin olsun. Çünkü sen benim kahramanımsın. Yaşlı adam oyuncak arabayı titreyen elleriyle aldı ve ilk defa gülümsedi. Benim hikayem artık sen oldun evladım. Çünkü sen beni görmeden gördün. O gün oradan geçen yüzlerce insan oldu. Ama içlerinden sadece biri insanlığını yanına almıştı. Unutma, bazen en büyük iyilik bir göz teması, bir selamdır. Çünkü herkes görünmek ister, herkes anlaşılmak ister. Sen sonuna kadar izlediysen belki sen de o çocuk gibisindir ve belki de bu dünyada hala umut vardır. Eğer bu hikaye seni de derinden etkilediyse lütfen videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma. Çünkü bazen küçük bir dokunuş bir başkasının hayatında büyük fark yaratabilir. Bu videoyu sevdiklerinle paylaş, onların da kalbine dokun ve unutma, senin gibi insanlar olduğu sürece dünyada umut hep var olacak. Abone ol ve daha fazla ilham verici hikaye için takipte kal.